İşte bak sahne-i şuhuda, açık misal. İhtirasat-ı nefsaniye ile kurulmuş olan medeniyetler yine ihtirasat-ı nefsaniye ile yıkılır. Cümleyi tekrar ediyorum. İhtirasat-ı nefsaniye ile kurulmuş olan medeniyetler yine ihtirasat-ı nefsaniye ile yıkılır. Böyledir. Gadap, haset, hırs, şehvet rüzgarlarını kim önleyebilir? Bu rüzgara hepimiz tutulmuşuzdur. Hiçbir adam yoktu ki kurtulmasın. Gadap, hiddet, kibir, hırs, şehvet rüzgarlarından kim esirgeyebilir bir insanı? Semavi cazibenin altına girdiğin vakitte defidir o semavi cazibe. Onun için ne kadar güzel söylemiştir. Tabii bu tabir de sakat. Affet ya Resulallah, ağzımdan kaçtı. Ne kadar güzel söylemiş tabiri, oraya tevcih edilir mi? Öyle buyururlar. Gadap, hiddet, kibir, hırs, gayz, şehvet rüzgarları bir kimsede olursa o kimse ehli salat değildir diyor. Ama zavallı bakarsın ki belki de 70 sene alnını secdede çürüttü. Kabul etmiyor, ehli salat değildir. Bir adamda gadap var, hiddet var, kibir var, hırs var, şehvet var. Bu rüzgarlar kendinde olduğu müddetçe o kimse ehli salat değildir diyor. Biz bunları da neyse şimdi biz maneviyat tarafına geçtik. Mevzumuz bu değil ama azıcık girdi oraya, neredense misal girdi. Hani derler ya bazı insanlar <clears throat> bu adam da bir namaz bellemiş başka bir şey bilmez. Ah, bilse keşke. Bilse, namaz bellese nerede? Şekil değil ki o. Bak, neticeye bak, gadabı var mı, hiddeti var mı, kibri var mı, hırsı var mı? O adam ehli salat değildir.